Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün saçlarımızı boyayacağız. Gene bir saç boyasıyla karşınızdayım. Bugün saçlarımızı biraz küllüleştireceğiz. Hafif gri sıktım. Küllü açık kumral yapacağız arkadaşlar. Yalnız içinde gri var. Biraz küllüleştireceğiz. Bu açıklığı kalmayacak. Siz de bana bakaraktan saçlarınızı boyayabilirsiniz. Aynen önlerden başlıyoruz her zamanki gibi. Ben size numaraları yazacağım arkadaşlar. Siz de bakarak da boyayabilirsiniz. Gene bir saç boyası. Biraz koyulaştıralım. Bu çiğliği kalmasın. Bayağı da kötü olmuştu. Şuraları falan iyicene boyayalım. Havlu düştü, havlu düştü. Ensenizi de şu şekilde topluyorsunuz. Ondan sonra boyuyorsunuz. Çerçeve çekiyorsunuz. Sadece önleri boyayıp arkaya geçmiyorsunuz. Bakın şu şekilde çerçeve çekin arkadaşlar. Şöyle. Önler, arkalar bir olsun diye. Ayrı ayrı durmasın renkler. Evet, şu şekilde. Siz de iyicene öğrenin. En sonunda kaşlarımızı süreceğiz. Önce boyayalım. Çok uzun olmasın video. Ara ara göstereceğim ben size. Yani her zamanki boyadığım şekilde bakaraktan siz de boyayın. Boyama bittikten sonra sonucunu göstereceğim şekerim size. Böyle tek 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 ayırın, sürün. Ondan sonra saç uçlarını da sürün. Saç uçlarımız da boyansın. Bir boya vlogu daha.
Gidene dur diyemem, giden gider zaten. Kalana kalma demem, kalan kalır zaten. Evet şekerim. Bir hokus pokus yapayım, saç boyam bitsin. Hokus pokus saç boyanı bitir. Evet arkadaşlar, boyamaya devam ediyoruz. Saç uçlarına da iyice yediriyorsunuz. Dibini boyadık zaten. Saç uçlarını da boyuyoruz. Boyadıktan sonra bekleyeceğiz. Bekledikten sonra da sonucu hep beraber göreceğiz. Küllü açık kumral yapıyoruz arkadaşlar. İçine gri de sıktım. Gri boya. Herhangi bir markanın alabilirsiniz. Fark etmez. Küllü açık kumral ve gri boya. Gördünüz mü nasıl grileşiyor? Sonra uçlarına da sürün. Tamam mı şekerim? Evet, böyle boyuyoruz. Şu anda dip uç bir boyadık. Dip uç boyama yaptık. Sadece dip boyası yapmadık. Daha önceki videolarda dip boyası yapmıştık. Şimdi dip uç boyadık ve bekleyeceğiz arkadaşlar. Bekledikten sonra sonucu hep beraber göreceğiz. <laughs> Bekleyelim biraz. Boya oldu. Kapat. Allah Allah. Bekliyoruz. Niye bekliyoruz biliyor musunuz? Önlerine fön çekeceğiz arkadaşlar. Fön çektikten sonra göstereceğim rengini. Daha ıslak rengi. Kurudukça açılır, kurudukça açılır. Çok güzel, buz gibi, buz gibi. Çok güzel bir küllü yaptık.
Rengi görün diye önlerine çektim. Arkaları kurutmadan çekemeyiz. Daha saçımızı kurutacağız şekerim. Gördünüz mü rengimi? Bakın dibine, ucuna. Nasıl oldu? Gayet güzel oldu şekerim. Siz de videonun altını tıklayarak açıklama kısmından bakabilirsiniz. Umarım videomdan keyif almışsınızdır. Abone olmayı, abone tuşuna basın şekerim. Öpüyorum sizleri. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Like atmayı da unutmayın.